Arkadaşlar, biz bugün Abdülhamit Erbil'e Adana'ya Alp'in kuzeni Adana'nın yanına gidiyoruz. Nasıl hissediyorsun anneciğim? Mutlu musun? Şu an otogara doğru gidiyoruz. <laughs> Sizinle paylaşacağız bu macerayı.
Anne buraya.
Şimdi öpüyoruz.
Anne, anne.
Anneciğim, anneanne işe gidiyor. Sonra gelecek, tamam mı?
Ben işe gideceğim.
Biz zaten 4 gün sonra geleceğiz.
Vedalaşalım.
Anne ben nerede?
Sen adaya gideceksin.
Sen adaya gideceksin, evet. Hadi görüşürüz anneciğim. Teşekkür ederiz.
Anne, anne, anne.
Anneanne gitti. Hadi bay bay yap anneanneye.
Ne?
Şimdi arabamızı bekleyelim. Gelecek arabamız, tamam mı kelebeğim? <laughs>
Anne bu anne.
Evet anneciğim, anneanne gidiyor.
Anne çorba.
Su abla bizimle geliyor.
Ne?
Su abla bizimle geliyor şimdi, biz birlikte Adana'ya gideceğiz, tamam mı anneciğim?
Ne?
Birlikte Adana'ya gidiyoruz. Ay. Güzel oluşum.
Anne.
Yok, biz dışarı çıkmıyoruz şimdi, biraz bekliyoruz, tamam mı?
Anne
Evet, süt arabası geçti anneciğim biraz önce.
Ne?
Biraz önce süt arabası geçti değil mi?
Ne?
Süt arabası geçti değil mi?
Oh, ben.
Evet, araba.
Ya.
Biraz sonra bizim arabamız da gelecek anneciğim. Bineceğiz, tamam mı?
Anne ben.
Evet anneciğim. Kuş burada kendine bir oyun buldu. <laughs> Değil mi anneciğim? Tırmanıyor korkuluklardan. Bir, iki. Daha fazla tırmanamadın mı?
Ne?
Daha fazla tırmanamadın mı bir tanem? Hoppa, in bakalım. Evet.
Anne, bir.
Anneciğim evet, şimdi içeride bekliyoruz çünkü dışarısı soğuk. Üşüme diye, tamam mı?
Ne? Ab.
Ay, Alp ne yapıyor orada? Güzel Alp. Tatlı Alp. Oo, tırmanıyor Alp'e bakın arkadaşlar. Alp çok güzel tırmanıyor. Doink doink. Cammış orası.
Ne?
Cammış orası. İn hadi. Hoppa. Ay.
Anne buraya.
Anneciğim orası tavan.
Buraya.
Terminalin tavanı. Onlar yazıhane. Otobüslerin yazıhaneleri. Oradan hem bilet alınıyor.
He.
Evet. İnternetten de alınıyor.
Anne.
Anneciğim. Ne yapıyorsun Alp kuşum? Biz hala araba bekliyoruz değil mi?
I.
Ay. Su ablanı çok mu seviyorsun sen?
Anne abla alıyor.
<laughs> Evet annem. Abla ağlıyor.
Ne?
Koş bakalım. Koş koş koş. Hadi dolan bakalım neler varmış. Koş. Ay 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 nasıl koşuyor ya Alp kuşum. Doink. Hadi gel. Gel. Abdülhamit Alp. Otobüsün vermiş <laughs> oldu. Heyecanla şu an Alp kuşum şımarıyor. Canım. Sen adaya mı gideceksin?
Ne?
Sen <laughs> çocuk çarptı. Sen adaya mı gideceksin?
Ne?
Sen nereye gidiyorsun? Ay ay ay. Hoppala. Gel kuşum. <laughs> Kalk bakalım.
Buraya. Anne buraya.
Hoppala. Kalktık anneciğim, evet. Toz.
Anne
Hayır hayır elleme, toz anneciğim o. Hadi Su ablaya koşalım.
toy.
Su ablası neredesin? Ben burada. Gel. Koş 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 Su ablana gel. Heh, hop. Ay. <laughs> Anneciğim yerleri süpürdün hep. Kalk. Hadi bismillah. Kalk bakalım.
Anne toy.
Evet toz. Arabamız geldi. Hadi gel binelim. Kuşum. Oraya mı oturmak istedin? Heh, otur bakalım. Otur anneciğim.
Anne.
Anneciğim.
Baba ada ap ada buraya.
Evet Su abla adaya gidiyor. Alp de adaya gidiyor.
Adanaya gidiyoruz. Çak.
Oley. Ben çekmek istiyorum. Bana da çak. Hoppa.
Anne buraya.
Anneciğim o emniyet kemeri.
Anne buraya.
Yolcular emniyet kemerini taksın diye.
Hadi getir.
Heh. Takalım mı senin emniyet kemerini de?
Ne?
Emniyet kemerini takalım mı senin de?
Anne.
Anneciğim.
Anneciğim buraya.
Evet oraya.
Anneciğim buraya.
Anneciğim. Evet o oraya takılıyor bir tane.
Anne buraya.
Evet.
Anne.
Annem. Oralar en arka koltuklar. Oraya oturmayacağız biz.
Anne bana.
Anneciğim.
Buraya.
Hı, otur bakalım. Oo, Alp kuşum nereye oturdu ya?
Bey, Küçük Bey, hareket ettiniz mi? Abdülhamit Alp. Bu arada bütün öğretmenlerin öğretmen günü kutlu olsun. Anneciğim. <laughs> Gidiyor musun? Uyku geldi değil mi?
Baba sana zahmet oluyor.
Uyku geldi değil mi anneciğim?
Mama.
Evet anneciğim, mor. <laughs> Mor pencere, doğru söyledin.
Anne. Mor. Bir.
Evet, bir mor pencere, iki mor pencere. Pencerelere bak, dikdörtgen şeklinde, gördün mü?
Buraya.
Evet. Alp kuş bak. Bu önümüzdeki masalar var ya, bunlar da dikdörtgen, gördün mü?
Buraya.
Evet, Su ablanın da var anneciğim, senin de var.
Ne?
Senin de var masa. <laughs> Biz özellikle Alp kuşun uyku saatine denk getirerek aldık. Değil mi anneciğim? Biraz sonra baby'si uyur. Hop. Zaten 2 saat yolumuz inşallah. Yaslan arkana anneciğim, yolu izle sen, tamam mı?
Ne?
Yolu izleyecek misin? Anneciğim burada tablet koymamışlar. İstanbul'a giderken vardı ama bu otobüslerde yok. Rahat mısınız Alp Bey? Bir tane de bana bak. <laughs> Anneciğim çok rahatsın. Bir de kahve verelim mi?
Ne?
Kahve de ister misin?
Ne?
Süt ister misin, süt? Oo anneciğim, yardıma mı ihtiyacın var? Oo, gel bakalım. Ay, <laughs> elini tutunca ayağı kurtuldu ya. <laughs> Ay kuşum ya, çok komik bir çocuksun.
Bum.
Bom.
Oh, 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 oh.
Gel anneciğim, kurtarayım seni.
Up.
Hop. Gidiyoruz.
Ne?
Gidiyoruz biz. Kime gidiyoruz Alp kuşum?
Up.
Beyzoş de.
Ada.
Adaya, bir de kime?
Abla.
Beyzoş Ada.
Ne abla?
Evet anneciğim, Su ablan da yanımızda.
Dede.
Dede işinde. Dede işe gitti.
Anne.
Ben buradayım.
Ne?
Anneanne de işe gitti. Alpkuş'la bol sohbet. <laughs>
Anne.
Anneciğim. Alpkuş artık bizimle oturup sohbet ediyor değil mi bir tanem?
Şu an uyutma çabalarımız başarısız oldu.
Ne açayım?
O açık zaten anneciğim, bu kabı.
Ne?
Bak. Kahve burada içmek istiyorsan ama sıcak, haberin olsun. Otur bakalım.
Ne?
Anneciğim.
Anne buraya.
Hadi gel otur, Ali Baba'nın çiftliğini söyleyelim. Hadi sen söyle. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Diye bağırır.
Ne?
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali baba. Aç.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ağaçları var. <laughs> Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Anne Ali baba mı?
Ali Baba'nın arabası nerede? Göremiyoruz. Nerede anneciğim traktörler?
Buraya Ali baba.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var.
Oh, oh.
Diye bağırır.
Anne Ali baba da.
Evet, dağ. Yanımızdakiler dağ. Hatırlıyor musun? Buraya bir de trenle gitmiştik.
Ali baba da.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde dağları var.
Da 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 da.
<laughs> Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Anne buraya.
Oraya gidersen düşersin ama. Allah Allah. Alp kuşum neredeymiş? Allah Allah, göremiyorum hiç alp kuşu. Aa, nereye gitti bu alp kuş? C. E.
Anne up.
Aa. Aa, C buradaymış ya.
Anne up.
Alp nerede? C.
Ne buraya?
Anneciğim ayağa kalkabilirsin.
Tor.
Boş, evet.
Anne mor. Ne tor.
Toz, evet, dokunma tamam mı anneciğim, toz.
Tor. Ne?
Anneciğim.
Baba. Ada. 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 Anne ada.
Alp kuş biraz önce bayağı ağladı.
Anne ada.
<laughs> Ufak bir kriz geçirdik. Anneciğim orada Muavin abinin yastığı var.
Ne?
Yastık var orada, abinin o. Koş koş koş. Aa, Alp kuş neredeymiş? Abdülhamit Alp neredesin? Ben de Abdülhamit Alp'i uyutayım dedim.
Anne buraya.
Tünele girdik, karanlık oldu.
Anneciğim şu an tüneldeyiz.
Ne?
Anneciğim. Evet, yanıma gel. Korktun mu? Su abla orada anneciğim. <laughs> Gel. Ne anneciğim? Tünelden çıkıyoruz. Çıktık. Ay nasıl bir güzel görüktün sen öyle. Ondan sonra adam bana dedi ki abla zorla uyutmaya çalışma çocuğu.
Ana abi.
Ay nasıl utandım, kendimi çok kötü hissettim o an. Burada dolaşabilir dedi.
Abi
Ön tarafa gelmesin dedi. Ben de bıraktım yani.
Da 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 da.
Normalde ben zaten serbest bir insanım ama yani adamın da öyle söylemesi biraz zoruma gitti açıkçası.
Anne.
Sanki ben çocuğu zorla uyutmaya çalışıyormuşum gibi.
Anneciğim uyuyor.
Bak tünele giriyoruz şimdi.
Anneciğim. Ne?
Tünele giriyoruz. Elimi tut, güvendesin.
Lava. Lava. Lan.
Su abla da orada. Bak çıkıyoruz şimdi tünelden.
Lava.
Bak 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 bak. 1, 2, 3. Tünelden çıktık.
Ne?
Hop. Tünelden çıktık, gördün mü?
Ne?
Anneciğim.
Lava.
Evet, Su ablan orada aşkım.
Anne. Lava.
Evet.
Please.
<laughs> Oradan Su ablayı gördün mü?
Ne?
Bak. Evet. Ufak bir tünele daha girdik şimdi.
Ne?
Çıkıyoruz.
5, 6, 5, 6, 5,
Evet anneciğim. 5. Bak ileride bir tane daha var, biliyor musun tünel?
1,
Evet anneciğim. Sevdin mi sen tüneli?
Ne?
Tüneli sevdin mi sen?
Evet.
Ay kuzum.
Up.
Ay dur dur. Bak şimdi elimden tut, tamam mı?
Ne?
Elimden tut.
5, 6.
<laughs> Evet anneciğim, tünele giriyoruz şimdi yine.
Ne?
Şimdi tünele giriyoruz. Bekleyelim mi? 1, 2, <laughs> 3. Tünele giriyoruz. Oley. Girdik.
Baba.
<laughs> Ay buranın ismi ne? Ne burası? Tünel.
1, 10, 3, 10, 2.
Bitti. Evet.
Anne 5, 6, 6.
Evet anneciğim. 4 tane tünele girdik değil mi?
Anne 5.
5.'ye mi giriyoruz?
Ne?
Evet, bir tane daha var tünel.
Ne?
Alp koşuyor. Şebeklik yapıyor.
Ay.
Ver.
Ama. Ay.
Allah'ım duruşa bak ya. Abdülhamit Alp.
Ne?
Anneciğim yanıma gelir misin?
Ay.
Neden? Beş küçük şekil yatakta zıplıyor. Bir kare düşüp kafasını çarpıyor. Üçgen doktoru aradı. Doktor dedi ki şekiller yatakta zıplamayacak. Din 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 din. Dört küçük şekil yatakta zıplıyor. Üçgen düşüp kafasını çarpıyor. Yıldız doktoru aradı. Doktor dedi ki şekiller bir daha yatakta zıplamayacak. Din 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 din. Üç küçük şekil yatakta zıplıyor. Yıldız düşüp kafasını çarpıyor. Oval doktoru aradı. Doktor dedi ki şekiller bir daha yatakta zıplamayacak.
Abar.
Din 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 din. İki küçük şekil yatakta zıplıyor. Oval düşüp kafasını çarpıyor. Doktor yuvarlak doktoru aradı. Doktor dedi ki şekiller bir daha yatakta zıplamayacak.
Ne?
Annem.
Ada.
Evet, adaya gidiyoruz. Az kaldı anneciğim. Anneciğim bak. Orada sera var, gördün mü? Sera yapmışlar yine anneciğim.
Ay. Ay.
Sera ne demekti hatırlıyor musun? Biraz önce söyledim ya ben sana. Sera böyle bir şeyler ekiyorlar ve üstlerini kapatıyorlar anneciğim. Meyvelerin ve sebzelerin daha çabuk olgunlaşmasını sağlıyor. Başka neler var? Bak, ağaçları görüyor musun? Alpkuşum uyumadı ve şu an aşırı uykusu geldi. İnmemize de 20 dakika kaldı. Artık eve gidince uyuyacağız değil mi anneciğim? Evet, eve gittiğimiz zaman yapacak Alpkuşum. Uyku mu geldi iyice?
Ay.
Sakın uyuma, tamam mı?
Ne?
Sakın uyuma, tamam mı anneciğim? <laughs> Güzel oldu şu.
Ben bu anı hatırlıyorum bir yerden. Alp kuşu. Uyuyacak mısın yoksa?
Ayı.
<laughs> Tamam, uyuma. Eve gidince uyuyalım, tamam mı? Adanın beşiğinde uyumak ister misin?
Ne?
<laughs> Adanın beşiğinde uyuyalım mı?
Evet.
Tamam anneciğim. Şimdi uyuma, tamam mı o yüzden?
Ne?
Şimdi uyumayalım, tamam mı o yüzden?
Ne?
Şimdi uyumayalım, adanın beşiğinde uyuyalım, tamam mı?
Ne?
Tamam. Anlaştık mı? Şu an Alp kuş <laughs> aslında gitti. Anneciğim. Anneciğim. Uyuyor musun? Alp kuşum uyuyor musun yoksa?
Ay.
Uyumuyorsun değil mi? Uyumamalıyım, uyumamalıyım. Şimdi gişelerden geçiyoruz. Az kaldı inmemize, 10 dakika falan var, tamam mı annem? İnmemize şimdi 5-6 dakika falan kaldı.
Teyze neredeymiş?
Alp kuşu böyle oyalıyoruz. <laughs> Ama zaten ayağa kalkınca uykusu açıldı şükür.
Anne demiş.
<laughs> Baby Lotam. Pis, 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 pis. Aa, Alp kuş nerede acaba? Göremedim onu hiç. Cici! Buradaymış, buradaymış. Şimdi ineceğiz inşallah. Arkadaşlar biz şu an indik ve <laughs> adamımızı atar atmaz yağmur başladı gibi bir şey oldu. Şu an yağmur yağıyor. Tetem, Alp kuşum da burada. Şimdi ada kuşumuza doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. 2 hafta oldu onu göndereli ama çok özledim. Teyzelik böyle bir şey işte. Abdülhamit El.
Ne?
Beyzoş abla.
Budur baba.
Ada kuş.
Baba.
Kuş.
Ne?
Ada kuş.
Ada düş.
Evet, Alp kuş.
Hap düş.
Kime gidiyorsun sen şimdi o zaman?
Java.
Su abla yanında ya.
Dede.
Sen Su ablayla kime gidiyorsun?
Lalaba.
Karınca Park'a mı gidiyorsun?
Ya.
Beyzoş ablaya.
Karınca Park mı var sizin orada?
Bodoş. Ama. Lalabat.
Beyzoş abla seni Karınca Park'a mı götürsün?
Bana bana.
Tamam anneciğim, sen de.
Bana bana.
Tamam anne. Evet arkadaşlar. Abdülhamit ve Ada sonunda kavuştular. Değil mi anneciğim? Abdülhamit gelmeye 2-3 dakika kala arabada uyuduğu için kavuşmaları biraz böyle geçe kaldı. Bak Ada da seni sevmek istiyor abisi.
Ne?
Annem, Ada seni sevmek istiyor.
Ne?
Öp bir tane Adanın kafasından.
<laughs> Ay.
Ay.
Al. Bana.
Bir tane öp Adanın ellerini. Heh.
Di.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.